Kolay gelsin. Sağ olun. Hoşçakalın. Merhaba, ismim Yasin Yaman. Şu an e, Kron Stand'da Elite Trainer, Smart Trainer bölümündeyiz. E, şu an simülasyon devam ediyor. E, Elite Drivo'yu şu an sergiliyoruz. Ondan sonra tabii bu kadar sıcak bir ortamda bu antrenman yapmak insanı terletiyor. Yoksa siz beni tanıyorsunuz. Ben bu kadar hemen terlemem. E, insanlar bayağı meraklı ve keyifli. İyi sonuçlar çıkarıyor. Burada Elite Trainer'da e, Bluetooth ve A N T ile e, bildiğiniz gibi birçok programda otomatik olarak senkronize edip kullanabiliyorsunuz. Evde simülasyon trainer keyfini simülasyonu çok neşeli ve zevkli çekilir bir hale getiriyor. Ve formunuzu kış sezonunda kaybetmiyorsunuz. Ee, onun dışında söyleyebileceğim iki yüz, iki bin watt'a kadar destekliyor güç ölçümünde. Ee, kurulumu falan çok basit. Ee, antrenman yapmanız zaman kaldırabiliyorsunuz pratik bir şekilde. Evde de çok yer kapmıyor, kaplamıyor.
Fazla kar, kablo karmaşası da yok.
Bir tane elektriği var.
Aha.
O da simülasyonda size güç uygulayabilmesi için isterseniz onu da kullanmayabilirsiniz. Ama arkada bağlantı. Ee, ondan sonra şey var tabii. En büyük özellik çok sessiz olması. Komşunuzu hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Belki birkaç yüksek güç uygulayan antrenmanlarda belki biraz rahatsız edebilir.
Evet.
Onun dışında evde bisiklet sevdalarının vazgeçemeyeceği bir oyuncak diyoruz.
<laughs> Olmaya aday.
Evet, evet.
Kolay gelsin o zaman.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.